Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz, çok sağ olun. Sohbete geçmeden sizi eğitim hayatınızda kısaca bir tanıyalım.
Tabii ki. Ben Şevval Gökşimşek Battal. T E D Bursa Koleji'nden mezun olduktan sonra Kadir Has Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. Daha sonra çekirdekten yetiştiğimiz tekstil firmamızda lise yıllarından beri ilgili tüm departmanlarda, eee, sorumluluk aldıktan sonra şimdi ikinci nesil olarak firmamızda görev yapmaktayım.
Evet. Babanız bu işin duayeni herhalde.
<laughs> Evet.
Kurucusu ismi neydi beyefendinin?
Mustafa Gökşimşek.
Ona da teşekkür edelim bu güzel yatırımlarından dolayı.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Şimdi sektör olarak neler yapıyorsunuz, kime hitap ediyorsunuz onları biraz açalım.
Şöyle, ilk olarak, e, bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bu işe mağazacılık ve fason üretimle başladık. Daha sonrasında bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türkiye'de yapılan ihracat hamlesi sonrası ilk fabrikamızı kurarak kendi imalatımıza başladık.
Hı hı.
E, iki bin on dört yılında inşaatını tamamladığımız şu anki fabrikamızda yaklaşık on beş bin metrelik kapalı alanımızda yıllık iki milyon üç milyon arası kadife üretimi yapmaktayız.
Güzel. Kim?
iki milyon üç milyon metrelik.
Öyle mi?
Evet.
Ciddi bir sayıdan bahsediyorsunuz aslında.
Doğru.
E, kimlere hitap ediyorsunuz? Hangi sektörler sizden faydalanıyor?
Ee, kadifelik döşemelik kumaş, seccade, halı gibi ürünlerimiz var. Ee, dünyanın dört bir noktasına da ihracat yapmaktayız.
İhracatta ciddi bir firmasınız. Hangi yerlerdeyiz, hangi bölgelerdeyiz? Yurt dışında özellikle.
Uzak Doğu başta olmak üzere Asya, Avrupa, Amerika dahil birçok noktaya ihracat yapıyoruz. Ürünlerimizi gönderiyoruz.
Ürünün kalitesi çok önemli. Bunları nereden, nasıl temin ediyorsunuz ham malzemeyi?
Doğru. Şöyle, iplik ithalatımız var. Ee, Çin'den ve Hindistan'dan olmak üzere ipliklerimizi ithal ediyoruz. Daha sonra jakarlı ve armürlü kadife tezgahlarımızda ürünlerimizi dokuyup gerekli kadife işlemlerini yaptıktan sonra apre, overlock, saçak gibi bunları konteynere yüklemesini yapıyoruz ve sonrasında ürünlerimiz ihraç edilmiş oluyor.
Hı hı. Lojistik size mi ait?
Yok, hayır, lojistik firmalarıyla çalışıyoruz.
Bu anlaşmaya bağlı herhalde.
Doğru.
Müşterilerinizden renk kartelanız geniş herhalde. Arz talebe göre mi ilerliyor bu süreçler?
Hı hı. Şöyle, e, her ülkenin ve pazarın kendine has, e, istediği renkler ve desenler var. Aynı zamanda kalite de bu noktada değişiyor. Müşterilerimizin tercihi değişkenlik gösteriyor. Firmamızda, e, yıllar içinde oluşturduğumuz, e, geniş müşteri portföyümüz ve on bine aşkın desen, e, arşivimizden müşterilerimiz istedikleri ürünleri seçiyorlar, renkleri belirliyoruz. Daha sonra üretimimizi tamamlayıp, e, ürünlerimizi müşterilere ulaştırıyoruz.
Ar-Ge, Ürge nasıl ilerliyor? Siz bu nelerden esinlenerek o desenler, motifleri ortaya çıkarıyorsunuz?
Hı hı. Şöyle, e, ben kendim, e, birebir olarak görüşmelerde olmayı çok seviyorum. Hem gerekli, e, İngilizce, e, Dilinde aldığım eğitimler olarak hem de e, yönetim kurulu üyesi olarak ve ikinci nesil olarak açıkçası müşterilerle ikili görüşmelerde mutlaka yer alıyorum. E, müşterilerimize biz örnek olarak bazı desen ve e, ürünlerimizi gösteriyoruz. Daha sonra müşterilerimiz bize istedikleri desenleri netleştirip desen tasarım bölümümüzde desenlerin çizimleri ve e, şemaları tamamlanıyor. Daha sonra işletmemize üretime başlıyoruz.
Çeşitli uluslararası fuarlar yapılıyor. Bunları takip edip katılıyor musunuz?
Doğru. Heimtex, Domotex gibi daha önce fuarlara katılmıştık. Aynı zamanda İstanbul'da e, yapılan fuarlara da katılıyoruz. E, Evtex gibi. Bu sene de varız.
Evet.
Güzel e, standlarımızı hazırlıyoruz, ürünlerimizi. Müşterilerimizle orada ikili görüşmelerimizi yapıyoruz.
iki bin yirmi dört ve sonrası için firma olarak beklentileriniz neler?
Geçen yıl yapmış olduğumuz e, G E S yatırımımızla birlikte daha çevreci ve ülkemize yararlı bir enerji sistemine dönüş yaptık. E, işletmemizde ve e, genel olarak fabrikamızdaki e, makinelerimizle alakalı yatırımlarımızı arttırarak daha teknolojik bir e, üretim ve işletme modeline geçmeyi planlıyoruz.
Yani çağımızın gerektirdiği gibi sürekli makine parkurunuzu bir güncelliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet ve daha teknolojik hale getiriyoruz.
Son sistem Avrupa standartla bir çalışmadan bahsediyoruz diyebiliriz.
Doğru, doğrudur.
Peki, e, sizi tercih eden birçok firma var.
Doğru.
E, özellikle yurt dışından ciddi firmalara işler yapıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, müşteri portföyünüze bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toparlayalım.
Müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz. Ee, Bursa tekstil ve e, dokuma açısından çok önemli bir şehir. E, fakat kadife e, üretiminde Bursa'daki tek firma biziz.
Evet.
Kadife sektöründeki diğer firmaların hepsi İstanbul'da yer almakta. Müşterilerimiz e, İstanbul'dan e, ziyade bize gelerek bizi tercih ettikleri için, bizle çalıştıkları için onlara çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
E, onların güvenini boşa çıkarmayarak, e, daha da sıkı ve temiz çalışmaya devam ederek iş ahlakına uygun şekilde e, inşallah nesillerce devam ederiz.
Evet, nice uzun yıllarınız olsun diyelim.
Çok sağ olun.
iki bin yirmi dört